Yerler kaymıyor ya.
Bir çığ yakaladınız şu an.
Kayıyormuş lan.
Sus daha son.
Hayatım açamadım ya. Şunu açar mısın? Ver ver deneyeyim ben bir daha.
Düşeş lan artık yani lan. Düşeş. Hile var. Düşeş. Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin ama.
Hadi selfie yapalım. Serda Beyhan sığmıyor. Süper. Selfie.
Abi biz neden uçağın ortasına oturttular ya?
Sence?
Az dök. Bırak şunu ya. Şeker atma.
Örgüt müsünüz lan başıma siz?
Aşkım. Ambulans al aşkım. Şifre mi? Şifre mi? Gerek yok, hastaneye kadar yürürüm ben.
Yani ne yapacaksınız?
Ne oldu amına? Orospu çocuğu Berk hala paramı vermedi amına koyayım. Berk, güzel kardeşim, tam senden bahsediyordum.
Gel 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 gel. Çekiyorum beyler.
Oğlum bir daha çekelim lan. Paylaşma lan, yeniden çekelim. Yapma.
Abi kızı seviyorum yani, anladım. Tatlı, beni çeken bir şey var. Ne yapıyorsun oğlum? Ya bunu nasıl yapayım ya?
Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor sen.
Kanka gel kar topu oynayalım.
Bu havada kartopu mu oynanır ya?
Yazın plajda oynarız o zaman amına kodum.
Of kahretsin, şarjım bitti ya.
Yan masadan ikram efendim.
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Şey yapmıyorum ya. Ağlama be!
Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam kimse kalmaz ortada. Onu da söyleyeyim, tamam mı?
Düşeş lan artık yani lan. Düşeş. Hile var. Düşeş. Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin ama.
Bu da karne hediyen. Al bakayım anahtarı.
Baba evin anahtarı bu ya.
Tabii evin anahtarı. Pezevenk çalıştı mı sene boyu? Siktir git.
Zam yap patron, zam yap. Zam.
Serda sakın yanlış bir şey yapma bak.
Bıktım bunu dırdırından.
Oğlum bunun çözüm yolu olduğuna emin misin? Vallahi mı lan? Ben de öldüreceğim o zaman. İş deyince.
Nazar nazar. Nazar nazar. Nazar nazar. Nazardan gitti adam nazar.
Fark yaratan bir tarz olsun Mustafa.
Aklımda çok güzel bir şey var.
Dalga mı geçiyorsun amına koyayım lan?
Taksit olsun mu?
Çekim olsun ya.
Sanki maziye alıyor pezevenk.
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Hoş geldiniz. Aslanım oradan bana bir çiğ köfte.
Tabii.
Aslanım çiğ köfte amına koydum.
Hoş geldin dedi.
Alo. Ne var? Kamyonet ilanı için aradım. Kaç model?
Modelini sokayım. Hayatında görebileceğin en eski model araba.
Yavuz ben çok kötüyüm.
Bunu hiç sabaha bir şeyin kalmaz.
Allahu Ekber.
Ben dedim bir şeyin kalmaz.
Yaşar abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Bana mı yürüyorsun oğlum?
La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Oğlum bir karı gördün mü peşinden gidiyorsun. Kendine biraz çeki düzen ver ya. Bir değil iki değil. Cem artık ya. Haksız mıyım oğlum? Haklısın abi. Hiç.
Hey dostum telefonu kapalı. Hemen polis arayalım.
Oğlum bunun telefonu kapalı.
Dur lan bir de ben arayayım.
Senin amına.
Sizi işe alamam, üzgünüm. İngilizceniz yeterli değil.
Ne? Fuck me.
Lan lan.
Lan Google'a Google yazıyorsun. Siktir git lan, Yandex kullan. Bir daha sakın Google kullan görmeyeceğim. Sakın.
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman ya.